Alo? Alo kimsiniz? Aa Merve. Abim evde yok Merve kardeş. İştedir şimdi. Ya önemli bir şeyse isterseniz oradan arayın. E tabii telefonda öyle fazla uzun konuşamazsınız işteyken. Kızıyorlardır, doğrudur. İnsanlar orada iş yapmak üzere bulunuyorlar değil mi? Telefonda geyik çevirebilen iş yerleri de var. Mesela FM radyoları falan değil mi? Onların işi de bu. Hı? Yok, hayır. Ha, abim radyoda falan çalışmıyor ya, öylesine söyledim. Ay bir notunuz varsa söyleyin, ben iletirim kendisine. Tamam peki oldu, iyi günler. Ay, gene o kedi sesli kız aradı abimi. Merve.
Kız bana bak. Bir daha telefonlara topik cevap versin ha. <laughs> Kedi kediyle daha iyi anlaşır. <laughs> Ay Marta'yı da geçti Sıdıka. Ne bu böyle ya? Karıdan kurtulamıyoruz biz, taktık ancayı oğlana ha.
Aman senin oğlun vermese nereden bulacak o kız bizim telefonumuzu?
İyi de kızım yani böyle zırt pırt oğlan ev aranmaz ki canım. Aa, benim bildiğim böyle kızlar yani ağrı satarlar kendini. Zamane kızları çok değişmiş yani. Oğlan kızın peşine koşar. Öyle kızım olacak var ya, anında zehirli kıymayla imha ederim Sıdıka.
Niye öyle diyorsun kız anne? Belki abimle ciddilerdir.
Ay istemem ben öyle gelin, istemem. Aman kedi kılıklı. Anında 6 taneyi doğurur. Ne yapacağız kız o kadar torunu? <laughs>
Bana bak kız anne, 6 tane o kız doğursun, 5 de ben doğururum. Böyle 11 torundan futbol takımımızı kurarız paşalar gibi. <laughs> Maçlarımızın yayın hakkını da havuz sisteme satarız.
Ay, kız bir daha ararsa eve davet et onu, tamam mı? Mutfakta zehirli kıyma vereceğim. <laughs>
<laughs>
Ay, ay. Ah Samim hoş geldin.
Anneciğim.
Sen misin abi?
Ben ve özel kalem müdürüm. <laughs> Yani sekreterim.
Ya sekreter dedin de seni Merve aradı.
Hı?
Merve.
Aman bu boş ver o konuşan kedi işindi ya. Bak ne aldım? Hı?
Dur sen abi öyle Süpermen gibi X ışınlarıyla böyle anlayacağım şimdi torbada ne var. Ay çok saçma bir insansın abi ya. Tutmuş siyah torbayı havaya kaldırmış. Bak ne aldım diye soruyor.
Ne aldım?
Nereden bileceğim ben senin ne aldığını?
Katlanabilir pompalı tüfek aldım. <laughs> Asıl sen dur orada da şöyle çenene bir isabet kaydedivereyim.
Tamam tamam, kırmayayım hevesini. Anlaşılan kendine çok iyi bir şey almışsın. Bize bir şey almayacağına göre kendin çalıp kendin oynayacaksın herhalde. <laughs> Biz Haybiye konu mankeni olarak bulunuyoruz burada. En iyisi ben rolümü yapayım da mutfağa gideyim bari. Gece biri biri neler almışlar böyle.
Ya böyle konuşma Sıdıka ya. Sade kendime değil, ailemize aldım. Bak.
Bu bir telesekreter. <laughs> Telefonumuz için.
Ay, hakikaten katlanabilir pompalı tüfek alsaydın daha iyiydi be kız abi. Ya o bile daha çok gerekli bizim ev için. Köpürmeyen bulaşık deterjanı ne zaman alacaksın peki abi?
Hı? Nasıl köpürmüyor? Ne deterjanı ya?
Canım bildiğimiz bulaşık deterjanı. Atıyorsun suya, çırpıyorsun çırpıyorsun köpürmüyor. Çırpıyorsun çırpıyorsun köpürmüyor. Ya.
Lan köpürmüyorsa ne işe yarayacak ki o? <laughs>
Hiçbir işe yaramayacak. Ya ben bütün gün evde oturup asla dışarı çıkamazken bu telesekreter ne işe yarayacak peki? Telefon çalınca açıyoruz herhalde değil mi? Ne gerek var şimdi bu alete? Hayır parana yazık.
Görüyoruz nasıl açtığınızı. Annem not alıyor ya öyle födö diye.
Ne olacak şimdi? Senin kırıkların adını yanlış yazıyoruz diye makine mi bakacak bütün gün telefonlara? Yani elimizi süremeyecek miyiz ahizeye?
Süremeyeceksiniz tabii. Hem seni arayan mı var kızım bu evde? <laughs> Hayır yani arayan varsa bilelim. O da kaç günlük ömrü kaldığını bilsin. Hadi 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 hadi. Çekil ayak altından. Telesekreterime kayıt yapacağım.
Aa, herife bak ya. Telefonlara bakmamızı yasakladığı yetmiyormuş gibi bir de yerimizden yurdumuzdan ediyor bizi.
Şşş, vıdı vıdı etme kızım ya. Çekil git. Hadi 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 hadi. Aman be. Kapıyı da ört kız. Tangır tungur ses çıkartırsınız şimdi orada.
Ne oluyor kız gene böyle ha? Kovdu mu seni mutfaklara? Kavga mı ettiniz?
Hayır, telesekreter almış kayıt yapmak için yalnız kalmak istiyor.
Sekreter mi almış? Yalnız kalmak mı istiyormuş? Püh, eşşoğlu eşek. Güpegündüz evin orta yerinde ha? Çekil şuradan.
Ay, anne dursana ya, yanlış anladın ya.
Çekil göreceğim şunu ben.
Telesekreter diyorum, kayıt yapacakmış. Oluyor yani böyle telefon açılınca.
Salak şey, sen kaydı ne anlıyorsan ha? Ne manaya geldiğini. Samim!
Ya dur bir dakika, ya saçma bak.
Ulan geliyorum. Nedir o? Manyak bu oğlan ya. Bant kaydı yapacağım diye evimde 3,5 saattir esir hayatı yaşıyorum. Ulan bu ev benim değil mi ha? Kendi evimde hapisim be. Başlarım ben şimdi onun teybine, kaydına, bilmem nesine falan ya.
Bırak anne ya, otur ya. Bağırtırma şimdi çocuğu. Birazdan biter işi, ne olacak?
Ne zaman biter kız? Ne zaman biter? Popçuların kaset kaydı bile bundan daha kısa sürer lan. <laughs> Sıkıştım Sıdıka. Ben de bir insanım kız. Altıma edeceğim.
Press record again to record greeting.
Merhaba, ben Samim Saka. Bu bir teyp kaydı. Şu an telefonunuza cevap veremiyorum. Siz mesaj sesinden sonra sinyalinizi bırakın. Hadi be. Üf. Yani sinyal sesini duyunca mesaj bırakın diyeceğime yanlış söyledim gene ya. Uf. Tabii sakin olmalıyım ben, sakin olmalıyım. Sinirleniyorum, ondan olmuyor. Bu konsantrasyon aslında bütün iyiliklerin anasıdır.
Os. Şimdi yeni baştan deneyelim.
Press record again to record greeting.
Merhaba, Samim Saka ben. Şu an telesekreterle konuşmaktasın. Nız yani. Gönül arzu ederdi ki evde olup telefonunuza cevap verebileyim. Ama yokum yani. Yerime bir sinyal bıraktım. Siz o sinyali duyunca mesaj... Ayda. Niye dönmüyor bu bant ya? Yok. Şşş. Bu bantlı da değil ki. Üf, bak görüyor musun? Neyse bir daha deneyelim biz ya.
Press record again to record greeting.
Tamam hocam kısa kes ya. Merhaba ben Samim Saka. Bu bir teyp kaydı. Ne oluyor orada ya? Kim var banyoda? Ya anne ya ben size mutfaktan çıkmayın demedim mi? Mahvettin kaydı işte.
Ne bağırıyorsun sen ha? Helaya da mı giremeyeceğim?
Evet abi ya, yeter artık sen. Git kendine stüdyo kirala. He.
Tamam tamam ya. 10 dakika ihtiyaç molası. Bak görün işlerinizi sonra tekrar odalara, tamam mı?
Sağ ol be.
Baş üstüne öğretmenim.
Hadi hadi.
Şuna bak terbiyesiz. 10 dakika molaymış.
Ha, ya Sıdıka hazır dışarı çıkmışken şu benim Ünal Narçın kasetim nerede? Mahsus yapıyor bak ha. A yüzünün ilk parçasını... Ya ne? A yüzünün ilk parçasını kasete telesekretere açılış parçası olarak koyayım diyorum.
Ay sen de bu işi çok ciddiye aldın be abi. <laughs> Sanki Show Radyo'ya paket program yapıyor adam. Alt üstte telesekreter bandı dolduracağım.
Be.
<laughs> Bana bak kız abi. Arzu edersen bizzat sen bir parça okursun kasede he?
Hı?
Ben radyo evine bir telefon açayım. Ondan sonra Yorgo Bacanos, Cahit Ünyaylar, Kadri Şençalar ve Atilla Mayda'yı çağırayım. Şöyle ince bir sesle.
<laughs> Ay sen çok komik oldun bugünlerde kızım ya. Ne öyle espriler o diller falan. Bana bak kapar o kafanı, o kulağına bir hüzdan parça okurum. Vallahi 7 yıl sağır dolaşırsın ha. <laughs> Hadi hadi ikile ikile ikile. Kayıttayım burada. Hadi bakayım.
Press record again to record greeting.
<laughs> Ben Samim Saka. Meşgulüm. Daha sonra ararım. Ya da aramam, onu da bana bırakın. Ya sesini duyabiliyor musunuz? Ha? Peki ağlasam tutabilir misiniz gözyaşlarımı telesekreterde? <laughs> Evet, evet. Ben Samim Saka.